Selamlar yatırımcı dostlarım, hoş geldiniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Yasal uyarımızı da vermiş olduk. Devam edelim. Biz bugün Mazhar Zorlu Holding'e bakıyoruz ve bir de bundan sonra Vakko'ya bakacağım. <clears throat> Şimdi Mazhar Zorlu Holding'in grafiğine baktığınızda arkadaşlar ne görüyorsunuz? Şu anda karmaşık bir ortam var burada diyebilirsiniz. Şöyle mumu değiştirsek ne olur? Ben burada ne görüyorum arkadaşlar? Şöyle baktığınız zaman ben buradan bir üçgen görüntüsü çıkartabiliyorum. Bakın arkadaşlar, burada güzel bir üçgen görüntüsü var ve üçgen görüntüsünü yukarı kırmış ve güzel bir şekilde gitmiş durumda. Şimdi biz bu üçgen görüntüsünü biliyorsunuz daha önce 3 hissede daha görmüştük. Sasa, Vertu ve Vakko'da şu anda çalışmış durumda bu üçgen görüntüsü ve Vakko'da yukarıya taşımış durumda. Oraya birazdan geleceğim. Şu anda Mazhar Zorlu Holding'e bakarsak burada da güzel bir üçgen görüntüsü mevcut arkadaşlar ve yukarı bir kırılım gerçekleşmiş ve 26 liralardan 48 liralara gelmiş, bir 4 TL daha fazlası olsa hemen hemen şu anda iki katı diyebilirsiniz. Ama bir 4 fazlası 52 TL olacak ve iki katını görmüş olacak üçgeni kırdıktan sonra. Tabii ki nereye kadar gider? Bana sorarsanız bu 52'yi de geride bırakması gerekir bu hissenin diye düşünüyorum. Bu hissede Sasa gibi, Vertu gibi, Vakko gibi güzel hisse arkadaşlar. Kazanç getiren bir hisse, kazançlı bir hisse. O yüzden ben 52'yi de geri bırakacağına, yani geride bırakacağına inanıyorum, düşünüyorum bu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elimizde 4 tane kaliteli hisse var. Sürekli benim analiz ettiğim ve takip ettiğim. Bu 4 firma da gerçekten kaliteli işler yapan ve kaliteli getirisi olan firmalar arkadaşlar. Bilindik markaları da bilindik, tanındık firmalar. Bu şekilde hepsinde de aynı şekilde üçgen var. Daha öncesinde zaten Sasa ile Vertu'yu biliyorsunuz ve orada da şöyle üçgenler çizmiştim ama henüz sıkışmadı. Şu anda Sasa'da henüz bir sıkışma yok. Vertu da Sasa gibi aynı şekilde henüz tam bir sıkışma mevcut değil ve bu sıkışmaları bekliyoruz. O yüzden sabırlı olun bu hisselerde arkadaşlar, biraz daha bekleyeceğiz gibi. Şimdi Mazhar Zorlu Holding'e bakarsak aslında ben bu hisseyi ilk defa dün analiz ettim arkadaşlar. Daha önce bakmamıştım. Daha öncesinde eğer ki yani bu ne zaman yükseliş yapmış? 27, 26 Mayıs, 28 Mayıs'ta yapmış.
Bunu incelemiş olsaydım arkadaşlar bu yükselişi kaçırmazdık zaten. Biliyorsunuz Vakko'da zaten kaçırmadık. Vakko'da çok öncelerde bu üçgeni çizdiğimde size söylemiştim zaten yukarı kırıp gideceğini. Kendi düşüncem en azından böyleydi demiştim size. Ve elimizde iki tane daha Sasa ve Vertu var. Bunlar da henüz kırmadı. Bunları da yakın yakın takip ediyoruz. Sürekli ben inceliyorum arkadaşlar. Merak etmeyin. Onlarda da bir kırılım geleceği zaman öncesinde zaten bundan haberimiz olacaktır. Mazhar Zorlu Holding'de arkadaşlar bu şekilde incelediğinizde güzel bir şekilde yukarı kırmış ve şöyle biraz gerisine baktığımızda biliyorsunuz diğer grafikleri buna benzeyen işte bunun gibi olan diğer o isim verdiğim 3 hissede şuralarda onay vardı arkadaşlar. Yine bunda da acaba buralarda bir onay görüntüsü var mı derseniz bakın şurada bir onay görüntüsü var diyebilirsiniz arkadaşlar. En geriden şuradaki tepeden tuttuğum ve şuraya çektiğim zaman bakın burada bir onay görüntüsü var diyebilirsiniz. Peki aşağılarda daha önce bir onay görüntüsü var mıydı? Zaten şurasına baktığınız zaman bir onay görüntüsüne benziyor. Çok yakın. Yani direkt burada kendisi söylüyor. Ben buradayım diyor. Size gösteriyor kendisini. Resmen grafik konuşuyor. Baktığınız zaman yine burada da bir onay görüntüsü alarak yukarı kırmış ve buradan da bir onay görüntüsü alarak yukarı bu şekilde devam etmiş bir hisse. Kendisi zaten giderken ben gidiyorum diye hep söylemiş. Baktığınızda da şu anda güncel grafiğinde de tabii ki üçgeni oluşturmuş ve üçgeni yukarı kırmış. Yani keşke bunu ben daha öncesinde bu üçgendeyken şu üçgeni çizmiş olsaydım yani. O zaman işte bu yükselişi kaçırmazdık. Buradan güzel bir kar elde edebilirdik arkadaşlar. Yine bunu haftalığa çevirdiğimizde bakın şunları bir silelim, şuradan kaldıralım. Şöyle haftalığa çevirdiğinizde baktığınızda burada yine bir flama görüntüsü arkadaşlar var. Biliyorsunuz bunu diğer o 3 hissede Sasa'da, Vertu'da ve Vakko'da da bu flamayı görmüştük. Aynısı var demiştim. Hatta size de gösterdim grafik üzerinde. Yine Mazhar Zorlu Holding'in grafiğine baktığımızda da haftalıkta bir flama görüntüsü mevcut. Bu şekilde birbirlerine acayip derecede benzeyen 4 tane hisse var arkadaşlar. Tabii ki VAKKO ve Mazhar Zorlu Holding üçgenini kırmış durumda. Mazhar Zorlu Holding ile ilgili grafikte başka bir şey burada söyleyecek başka bir şeyim yok. Nereye kadar henüz onu ben bir şey söyleyemem arkadaşlar. Size ben hedef veremem. Böyle bir yanlışlık olur yani, böyle hedef vermem. Ama şöyle bir direnç çizebilirsiniz arkadaşlar. En aşağıdaki tepeden tutup en yukarıdaki tepeye koyduğunuz zaman şöyle bir direnç çizebilirsiniz ve bakın burada kendiniz bir hedef belirleyebilirsiniz. Ne kadar gider? Bence gitmesi gereken bir hisse diye ben düşünüyorum. Güzel bir şekilde gitmesi gerekir diye düşünüyorum. Finansal raporunu tam olarak incelemedim ama onu da yakın zamanda sizler için bir özet haline getirip yine burada videomuzu çeker ve sizlere sunarım. Şimdi Vakko'ya dönecek olursak arkadaşlar, Vakko'da birkaç bir şey söylemek istiyorum. Biliyorsunuz Vakko'yu sürekli takip ediyorum. Sürekli analiz ediyorum. Vakko'nun peşindeyim ve bırakmıyorum.
Şöyle şunu şuna çevirirsek. Bakın Vakko'da da şöyle bir üçgen görüntüsü çizmiştik arkadaşlar. Zaten daha önce videolarımı izleyenler, takip edenler biliyor. Güzel bir şekilde burada üçgenimiz vardı ve kırılım geldi. Yukarıya doğru gitti ama aşağı doğru da bir salınım geldi. Şimdi bu grafiğe baktığımızda arkadaşlar aşağı doğru bir salınım, bunu neye benzetebilirsiniz? Bu aslında yine bir filama görüntüsüne benziyor arkadaşlar. Şöyle de çekebilirsiniz veya şuradan şundan da alabilirsiniz. Şöyle yapsanız ve şuradan şuraya da çekseniz. Yani bayrak gibi, filama gibi bir görüntü mevcut diyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle baktığınız zaman aslında hem bayrağa hem de filamaya da uygun bir şekilde bu duruyor ve biliyorsunuz benim her zaman dikkat ederim ben buradaki direk boyuna, asla buradaki filama buradaki direk boyundan büyük olmaması gerektiğini düşünüyorum ve buna dikkat ederim. Burada da bir sorun yok. Filama direk boyu filamadan büyük durumda. Yani bu filamayı bu direk boyu taşır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Vakko'nun grafiği de bu şekilde, zaten hep söylüyoruz gideceğini ve buraların VAKKO için az olduğunu söylüyorum sürekli, biliyorsunuz. Ama şimdi şuraya bakarsak buradaki düşüş neden oluyor arkadaşlar? Gördüğünüz gibi burada bir grafiği oluşturmuş ama bir de şöyle nereden çiziyordum ben? Şuradan çiziyordum. Şöyle dokundurduğum zaman bakın bu çok fazla gidemedi. Bir %35 falan yaptı galiba. %35 falan ben sürekli takip etmiyorum online olarak. Bir sabah bakarım, bir akşam bakarım. Gün içerisinde fazla bakmam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi %35, %40'lara yakın bir şekilde yukarılara gitti ve buralarda bir duraksadı arkadaşlar. Buralarda bunun önüne duvar kurdular arkadaşlar. Kimler duvar kurdu? Parası çok olan o kişiler arkadaşlar. Ne yapıyorlar? Bu hisseyi alıyorlar arkadaşlar ve satışa sunuyorlar. Satışa sunduktan sonra hisse düşmeye başlıyor ve elinde olan işte küçük yatırımcının elinde olan hisseler artık küçük yatırımcı heyecana kapılıyor. Artık nasıl söyleyeyim, korkuyor. Diyor ki param gidecek diyor. Bilmem ne olacak diyor. Korkuya düştüğü için kendi elindeki hisseyi küçük yatırımcı çıkartıyor. Bu durumda ne oluyor? O büyük yatırımcı bu küçük yatırımcının elindeki hisseyi topluyor arkadaşlar ve tekrar yukarı çıkıyor. Hatta dün yaşandı. Yani dün ben sabah baktığımda yüzde kaçtı? Eksi 7'lere falan herhalde, zannedersem eksi 7'lere kadar geldi. O şekilde bir şeyler hatırlıyorum. 6 yüzde eksi 6'lara kadar bir şeylere kadar geldi. Yani %7'ye yakındı, eksi 7'ye.
Düştü aşağıya, tekrardan yukarı çıktı, tekrar düştü, bilmem ne oldu, bir şeyler oldu. Yani yukarı aşağı sürekli oynadı arkadaşlar. Zaten burada baktığınız zaman belli oluyor. Küçük yatırımcı burada harcanıyor arkadaşlar. Elindeki hisseyi büyük yatırımcı burada topluyor. Küçük yatırımcıyı korkutarak kaçırıyor arkadaşlar. Küçük yatırımcıyı resmen kaçırıyor ve elindeki hisseyi kendisi daha aşağılardan toplayarak sürekli alsat yaparak gün içerisinde kendi cebine güzel paralar koyuyor. Ama küçük yatırımcı burada kaçmaması gerekir arkadaşlar. Kaçmasın, aldığı hisseyi elinde tutsun, sahip çıksın hissesine ki bu tür oyunlar olmasın ve bu hisse de istediğimiz bir şekilde yukarıya gitsin. İşte küçük yatırımcının burada yapması gereken bu arkadaşlar. Alacak hissesini, sahip çıkacak, oturacak, arkasına yaslanacak, o şekilde izleyecek. Birkaç kademe düştüğünde heyecana kapılıp elindeki hisseyi aman zarar ettim bilmem ne oldu falan diye satmayacak. Eğer ki bir hisseye giriyorsanız arkadaşlar bu hisseye güvenerek gireceksiniz. Gideceksiniz, finansal tablosuna bakacaksınız. Grafik sizi ikna ediyorsa gidip grafiğine bakacaksınız. Ondan sonra bu hisseye giriş yapacaksınız ve arkanıza yaslanıp bekleyeceksiniz arkadaşlar. Zaten yani birden şunu düşünüyorsanız bir günde, iki günde, 10 günde ben paramı ikiye katlayayım, her gün %10 gitsin işte mis gibi tertemiz cebime paramı koyayım. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bekleyeceksiniz, sabredeceksiniz. Aşağı inişler de olacak, yukarı çıkışlar da olacak. Bunlar sizi korkutmayacak. Kazanç böyle olur arkadaşlar. Her gün ben işte tavan yapayım, tavan alayım, her gün tavan alayım, cebime mis gibi paramı koyayım. Böyle bir şey olsa herkes zengin olurdu zaten arkadaşlar. Yani bunlara aldanmayın. Büyük yatırımcıların oyunlarına da gelmeyin. Aldığınız hisseye güvenin, sahip çıkın, cebinizde tutun. Zamanı geldiğinde size kazanç sağlayacaktır. Zaten Vakko'da şu anda güzel alımlar oluyor. Yani bir yandan satılırken bir yandan toplanıyor aşağılardan. Tabii ki ben burada küçük yatırımcılara üzülüyorum. Asla büyük yatırımcılar benim umurumda değil. Onlar zaten kazancını sağlamışlar durumda. Ama küçük yatırımcı burada hep zararla ayrılıyor ve gidiyor başka yerlerde bu hisseyi kötülüyor. Bu hisseyi kötülediği zaman diğer küçük yatırımcıların da aklına girmiş oluyor. Şöyle böyle haberler çıkmış oluyor.